Bugün sizlerle beraber slime açılması yapıyoruz. Açalım. Açtık. Şimdi şunu alalım şuradan. Gördüğünüz gibi burada aldık arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz. Yani yapışmayan ama birazcık yapışıyor ve çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Böyle yapışıyor ama çıkıyor. Kapağı da burada, kapağını koyalım. Tamam. Devam ediyoruz. Şunu şöyle. Şöyle yapalım. Yani gördüğünüz gibi ama böyle gülen yüz yapabilirsiniz. Yok, yapılmıyor ya. Yok, yapılmıyormuş. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yapabiliyoruz. Böyle elinize yapışıyor ama yine de bir şey olmuyor. Yine çıkartabiliyorsunuz. Düştü. Neyse neyse. Bir daha yapalım. Şöyle. Düşmedi. Böyle gördüğünüz gibi. Bay bay arkadaşlar.